Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Deniz Alt F4 ile Aptal Hikayeler 2. Evet. Bugün bunu çekiyoruz. Hadi yapalım. Bugün ne kadar güzel. Aa, a, u, a, a, i, a. Düşüyor burada yani. Merdivenden aşağı düşüyor. Bir merdivenden düşüş sonra. Aa, acıyor. İyi misin? E işte ama her gün bir merdivenden düşmem. Puf, böyle şey efekti, böyle puf diye böyle büyü oluyormuş gibi bir efekt işte. Ne oldu lan? 2 saniye düşünme sonra. Damn. Bu demek oluyor ki bende yenilenme var. Birinci deneme. Bakalım aç konuklar ne yapacak? Aa! Burada ikinci deneme var. Burada yani şey, suyun denizin altında ya. Bir dakika. Bu yenilenme özelliği yani suyun içinde işe yaramaz. Birkaç dakika kaçmaya çalıştıktan sonra. <gasps> Bu çok korkutucuydu. Ne haber abi? Aa, aa. Burada iğnelere düşüyor burada. Göz falan değil, iğne bunlar. Yani uçurumdan aşağı düşüyor. Kayalıklar var. Diken, sivri diken. Yani anlarsınız işte yani çizgi filmlerde olur ya. Neyse böyle böyle düşüyor oluyor. İşte kalkıyor.
Normal bir şey ya, sen boş ver.
Ben ölümsüzüm lan. Ve böylece ölümsüz olduğumu öğrendim. Evet. Deniz Alt F4 bunu dedi. Evet. Bu arada ikinci bölümün kapağı bence çok iyi olmuş. Beğenen var mı? Böyle kapağı beğeniyorsanız bu arada söyleyin de bundan sonra böyle bir kapak mı yapayım yoksa şey mi, böyle ilk orijinaldeki gibi kapak mı yapayım?
Bizimkilerin sunucusuna gidelim mi? Kıvanç amca
Yorumlarda bir söyleyin. Hadi bay bay.